Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilimsel bir araştırmadan elde etmiş olduğumuz verileri SPSS paket programına nasıl kaydettiğimizle ilgili bir video paylaşacağım. Burada SPSS programının öncesinde bilgisayarınızda yüklü olmuş olması gerekiyor. SPSS programını açtığımızda bir veri görünümü, bir de değişken görünümü olduğunu göreceğiz. Değişken görünümünde yazmış olduğumuz satıra her ifadenin veri görünümünde sütuna ilave olacağını biraz sonra uygulamayla beraber göreceğiz arkadaşlar. Burada size iki tane ölçek getirdim. Bunlardan ilki demografik form, ad, soyad, yaş, cinsiyet, eğitim durumu, medeni durum, çalışma durumu gibi değişkenlerden oluşuyor. İlk önce ad soyad olarak girelim. Variable view'dayız arkadaşlar. Yani değişken görünümündeyiz. Unutmayalım. Ad soyad, yaş, cinsiyet, eğitim durumu, medeni durum ve çalışma durumu olmak üzere 6 tane değişkenimiz vardı. Ad soyad, normalde kullanacağımız değişkenlerin hepsi numerik. Yani yazı kullanacaksak bunu mutlaka string'e getirmemiz gerekiyor. Numerik olduğu müddetçe sayı atamaları yapabiliriz. Yani yaş olarak bir sayı atacağız ve bir rakam olduğu için scale'i seçiyoruz. Ama cinsiyet bir rakam değil. Ya da eğitim durumu, medeni durum, çalışma durumu bir rakam değil. Doğal olarak ya nominal ya da ordinal datayı seçmemiz gerekiyor. Eğer bir kendi içlerinde sıralama yoksa cinsiyet, erkek, kadın gibi bu bir nominal data. Ancak eğitim durumuna geldiğimizde kendi örneğimizde de ne görmüştük? İlköğretim, lise, lisans, yüksek lisans ve doktor olmak üzere seviye seviye ilerliyor. Bu ne demek? Bizim burada seçeceğimiz datanın mutlaka ordinal olması gerekiyor. Çünkü kendi içerisinde bir sıralaması var. Medeni duruma gelmiş olduğumuz zaman da evli ve bekar olmak üzere iki tane şıkkımız vardı. Kendi içerisinde bir sıralama sınıflandırması yok. Yani datamız, verimiz nominal data. Çalışma durumu da gene tam zamanlı, kısmi zamanlı ve emekli olmak üzere üçe ayrılıyordu. Kendi içinde bir sıralaması yok, bir hiyerarşisi yok. Doğal olarak data nominal bir data olmuş oluyor arkadaşlar. Kendi örneğimize geri döndüğümüzde cinsiyet için bir erkek, iki kadın olarak ifade etmişiz. Burada rakam gireceğimiz için her bir değişkene mutlaka bir atama yapmanız gerekiyor. Values yani değerler kısmında bunun atamasını gerçekleştireceğiz. Bir erkek olarak ifade etmiştik arkadaşlar. Ekle tuşuna basacağız. 2 kadındı. Ekledik ve tamam tuşuna bastığımızda bir erkek iki kadın olarak SPSS programına tanımlamış olduk. Eğitim durumunda bir ilk öğretimde arkadaşlar. 2 lise, 3 lisans mezunlarıydı. Burada daha fazla detaya girebilmeniz mümkün. Ön lisans olabilir. 4 yüksek lisanslı, 5 de doktora mezunu olarak ifade etmiştik. Eklediğimizde buraya da tanımlamış olduğumuz bütün değerleri artık SPSS programına Data View'a geldiğimizde 1, 2, 3 dediğimizde lisans mezunu olduğunu, lise mezunu olduğunu SPSS programı tanımış olacak artık. Medeni duruma geldiğimizde bir evli, bir evli, 2 bekar demiştik. Ekledik. Tamam tuşuna bastığımızda geldi. Çalışma durumuna geldiğimizde bir tam zamanlıydı.
2 kısmi zamanlıydı. 3 de emekliydi arkadaşlar. OK tuşuna basacağız ve tanımlanmış olacak. Örneğimize döndüğümüzde Ahmet Bey'in yaşı 22, erkek, lise mezunu, evli ve tam zamanlı olduğunu görüyoruz. Data View'a geldiğimizde isim datayı girelim. Ahmet Bey diyelim. Yaşı 22 idi. Cinsiyetimiz erkek. Eğitim durumunu tekrar bir kontrol edelim. Lise mezunu 2 idi. Medeni durumu evliydi ve çalışma durumu tam zamanlıydı. Bunları bu şekilde girdikten sonra buradaki tuşa bastığımızda zaten erkek, lise mezunu, evli ve tam zamanlı olarak geliyor. Çünkü biz bunları biraz önce Variable View'da tanımlamış olduk. Eğer tanımlamazsanız 1, 2'yi program tanımayacaktır. Yani 1 ya da 2 ile ne ifade ettiğini anlayabilmesi mümkün değil, programın analizleri gerçekleştirmeyecektir. İkinci örneğimize geçtiğimizde aktivite rol dengesi anketi. Burada 11 maddeden oluştuğunu görüyoruz anketin. Kendi içerisinde aslında 0, 1, 2, 3 diye puanlanıyor her bir madde. Kesinlikle katılmıyorum 0, katılmıyorum 1, katılıyorum 2 ve kesinlikle katılıyorum 3 aslında. Burada anketin kullanım iznini alırken etik kurullar için mümkünse ölçeğin nasıl puanlanacağını, anketin nasıl puanlanacağı ile ilgili ölçeği geliştiren kişiden ya da Türkçe versiyonu yapan kişiden mutlaka bilgi alınmış olması çok önemli. Aksi halde yanlış puanlayabilirsiniz. Her bir maddeyi tekrar buraya yazacağız. Ve toplam skor olduğunu biliyoruz biz. Toplam olarak ifade edebiliriz. Buraya geldiğimizde bakın her bir maddenin gene kendi içinde bir hiyerarşisi var. Doğal olarak ordinal data. Her bir veri ayrı ayrı baktığımız zaman ordinal data. Ancak hepsinin toplamı scale olarak kalmak zorunda. Çünkü 5, 15, 7, 8 bunlar aslında kendi içerisinde bir hiyerarşisi olan sabit ifadeler değil. Doğal olarak da scale olarak toplam puanı almamız gerekiyor. Data View'a döneceğiz. Şu anda datasetimiz hazır. Ölçeğimize bakalım. Maddeden 0 almış. Sonrasında 3 tane birimiz var. 4 tane 2'miz var. 3 tane de 3'ümüz var. Böyle şuraya gireceğiz puanlarımızı. 0, 1, 1, 1. 4 tane 2'miz vardı. Ve 3 tane de 3'ümüz vardı. Bunu SPSS programı normalde topluyor ama 11 maddenin toplamı gerçekten de çok zor değil. Programı yaptırmanız gerekmez. Kendince hızlıca toplayabilirsiniz. Buranın toplamı 20'ye gitmiş oluyor. Şu anda ölçeğimize, datasetine girmiş olduk. Bittikten sonra lütfen şuradan kaydet tuşuna basmayı unutmayalım. Hafızamızda kalacak şekilde okupasyonel veri diyebiliriz ve save tuşuna basarak datamızı kaydedebiliriz. Bugün sizlerle analiz programına elde etmiş olduğumuz veriyi doğru bir şekilde girmeyi öğrendik. Önümüzdeki sunumlarda görüşmek dileğiyle.